Kardeşim biz malları yükledik, buraya bıraktık şimdi. Son birkaç işlem kaldı, onları halletmeye gidiyorum. Hurdacılık günümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vallahi kırmızı ışık mırmızı ışık bekleyemem şu anda. Acil işlerim var, onları halletmem lazım. Ver müziği kardeşim. Oturmaya mı geldik? Ben konuşmam sen değiş. Başka laf bilmedim, böyle gitmez ki bu iş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir Audi'miz var. Aç sesi dinle. Deli bile deli bile deli bile veriyor senden. Lan ne güzel şarkı dinliyordum arabada. Neyse arkadaşlar bizim hurdalık alanına geldik. Bu Audi'yi yaptırmayı düşünüyorum. Bayağı bir parça topladım bu Audi için. Özellikle gittim parçalardan topladım. Karşıdaki tamirhaneyle anlaştık. Şimdi onu söylemeye geldim buraya. İşte baktım şu anda Audi'yi daha hala almamışlar. Yakın bir tarihte Audi'yi alırlar diye ümit ediyorum. Ben şimdi kamyonuma bineceğim ve buradan ayrılacağım. Bu Audi'yi yaptırdıktan sonra geri geleceğim arkadaşlar. Şöyle yavaştan kamyonetime geçeyim.
Vallahi kardeşim hurdacılık güzel işte yani. Şu müziğin sesini de açalım iyice. Yorucu bir iş be kardeşim. Arayıp da bulamıyorsun sonra.
Ben gideyim yüksellerde oturayım arkadaşlar birazcık. Ondan sonra gider alırım. Ulan burada ne oluyor lan? Ulan hurdacıyı bekletmeyin kardeşim. Hurdacı bekletilmez, beklenir. Hadi yallah, hadi hadi, hurdacıyız biz, hurdacı. Açar mısınız yolu, açar mısınız? Buradan geçeriz lan biz bence. Oradan olmadı buradan geçeriz kardeşim. Biz geçeriz yani, biz beklemeyiz lan. Kimi beklettiğinize dikkat edin aslan parçaları. Hadi eyvallah, biz de böyle beklemek yok. Umrumda sayısız bir cevapsız çınlama. Biri beni mi anıyor, seviyorum sanıyor. Köprüleri yıkalı, kaldırıp kenara atalı, yüzünü unutalı uzun zaman oluyor. Ben aracı şöyle bırakayım arkadaşlar buraya. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Neyse müziği bırak kardeşim, şu kapat şu müziği ya. Araçtan inelim, Yüksel'in evinin oraya doğru geçelim. Bunlar buradan çıkar herhalde. Ker plakalı araba da hala burada ya. Plaka bana özel olunca buradan ayrılamıyor kardeşim, ne yapsın? Bir hafta burada konaklayayım, ondan sonra kalkar gider arabamı alırım, evime giderim kardeşim. Ulan nasıl bir insansın sen ya? Bir hafta bile zor sabretti ya. Şuraya bakar mısın ya? Kovulduk resmen arkadaşlar. Bir haftanın sonunda artık dayanamadı. Defol git dedi. Yalnız iyi tahammül et lan. Şimdi hakkını yemeyeyim. Nankörlük etmeyelim arkadaşlar. Aracımıza binelim. Hurdalığa gidelim artık. Şu bizim Audi'yi alalım oradan ya kardeşim. Yeter ya. Müziğimizi de verelim abi. Ulan inerken de Aleyna Tilki çalıyordu. Bindik hala Aleyna Tilki çalıyor. Ne Aleyna babaymış be. Şöyle şuradan terse girelim. Kalbimde kırılmadık yer. Bu ne oğlum? Bir haftadır bu trafik açılmadı mı lan? Arkadaşlar bir haftadır aynı trafik burada duruyor. Olduğu gibi duruyor. Kimsenin kıpırdamaya niyeti yok herhalde. Burada dünya donmuş. Dünya mı donmuş? Beyinleri mi donmuş? Onu da bilmiyorum.
Ağaca vurma gerizekalı.
Lan çok konuşma lan. Bilerek mi vurduk sanki?
Ses yere gitmek üzere.
Ulan inip kavga edeceğim şimdi, o olacak ha. Neyse arkadaşlar biz Audi'mizi almaya geldik. Böyle boş işlerle uğraşmıyoruz.
Audi yaptırdılar mı acaba ya? Çok merak ettim ya. Ben aracı içeriye arkaya sokayım da ortalıkta bırakmayayım arabayı. Şöyle arka tarafa doğru alalım aracımızı. Gölgeye park edelim arkadaşlar. Aa, ehliyet kursu açmışlar lan buraya, bak bak, bize rakip lan bu. Arkadaşlar rakip sürücü kursları açmışlar. Ben bunlara dalarım. Aracı buraya sıfır park ettiğime göre inebilirim artık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle stop edelim aracımızı. Siz bekleyin oğlum, siz bekleyin. Ben o ehliyet kurslarını size saplamasını bilirim kardeşim. Şu içeriye doğru gidelim bakalım aracımızı halletmişler mi? İnşallah halletmişlerdir ya. Evet, heyecanla bakıyoruz ve Allah'ım, Audi yapmışlar arkadaşlar, efsane olmuş. Abi gerçekten mükemmel olmuş araba. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Ulan hurdadan bu hale geleceğini hiç düşünmezdim. Araba efsane olmuş. Ellerine emeklerine sağlık yapanların, ustaların gideyim bir ellerini öpeyim ya. Audi S4'ümüz hazır arkadaşlar. Bunu var ya biraz kullandıktan sonra ölüm galeride iyi satarız ha. Harbi diyorum, hurdadan topladık, çok iyi para edecek bu var ya. Oy. Ustalardan anahtarları aldım arkadaşlar. Araca bir an önce binip eve gitmek için sabırsızlanıyorum. Şuna bak, sunroof'u falan da var. Çok tatlı. Aracın şöyle içeriden de görüntüsünü sizlere göstereyim arkadaşlar. Tabi sanırım hala sıkıntılarımız var. Araç hibrit arkadaşlar. Yazılımlı hibrit bir araç ve ibreler şu anda çalışmıyor. Elektronik olarak araçta hala ufak tefek sıkıntılarımız mevcut anladığım kadarıyla. Ama sesinin olmaması çok önemli değil. Ben ağzımla ses yapıyorum arkadaşlar. Ağzımla böyle ses yapabiliyorum. Gerçekten ibrelerin çalışmıyor olması üzdü ama. Daha sonra bunları da tamir ettirip öyle satarız madem öyle. Şu an öncelikli işim eve gitmek olsun benim bugün. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Araç mod bayisinde gözükmüyor. Haberiniz olsun. Volvo galerisinde gözüküyor. Yola açın kardeşim. Çekil bakayım, çekil. Hurdalıktan topladık arabayı. Öyle basit arabalardan değil kardeşim bizimki. Verelim müziğimizi, biz devam edelim. Ankara oyun havalarından. Haydi. Yallah şoför. Ne bekliyorsun? Lan yalnız iyi gidiyor araba da 5. vitese attım. Araba teklemeye başladı lan. Hüseyin. Efendim abi. Yeni arabam nasıl Hüseyin? Çok iyi abi, çok iyi. Birinci viteste 80'e kadar çıkıyor. İkinci viteste 116 yapıyor. 3'te durmak bilmiyor arkadaşlar. 3'te hızlandıkça hızlı. Ana! 2'den sonra araba 3'te arkadaşlar ya. Harbiden 3'te 3'te küçüştü havalara uçuştu arkadaşlar. Çok sallanma güzel yarim, cahilim aklım gider. Anam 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 anam, kayma kayma kayma. Arkadaşlar 3. viteste 230 yapar.
Önüme kıran şerefsiz kim? Önüme kıran şerefsiz kim? Sen şimdi mi lan? Gel lan buraya zibi derisi. Nereye gidiyorsun lan? Beğendin mi lan yaptığını?
3. viteste 200'leri geçiyor ama niyeyse diğer viteslerde o kadar hızlanamıyoruz. 5'e attığımda araba 170'leri görmüyor ama 3. viteste akıyor gidiyor gördüğünüz gibi. Şu an 210 km hızla gidiyoruz. Ölüm hurdacılık bugün amaçlarına ulaştı sayılır arkadaşlar. Az daha geliştirebilirsek arabayı 10 numara olacak. Gördüğünüz gibi efsane bir Audi'miz var artık altımızda. Yani kalite kardeşim, kalite. Kalite, kalite. Marka, marka. Görüyorsunuz arkadaşlar, efsane. Oturmaya mı geldik? Kaldır elleri İstanbul. Lan İstanbul'da değiliz ama olsun, İstanbul'a geliyoruz. Kaldır elleri, bekle bizi. Woohoo!
Buradan girer miyiz abi? Tabi gireriz ya. Audi'ye sapladık oğlum. Audi ile. Ücret vermeyen kalmasın, bir yerde inelim. Alem varmış, eğlenip gelelim. Kardeş. Haydi. Oturmaya mı geldik? Gazla gazla. Bu viraja girer mi? Anam anam anam. Bay bay. Arkadaşlar yani viraja biz mi girdik, viraj mı bize oldu bilmiyorum ama araba bayağı basınca gidiyor kardeşim ya. Arabayı kontrol etmek biraz zor. Hüseyin bayağı hızlıyız, gördün mü? Fenasın abi, fenasın. Eyvallah Hüseyin, eyvallah. Hayat mixi de verdik, kopa kopa gidiyoruz. Oh oh ana! Adama vurduk, şarkı oh oh yapıyor.
O maşallah güzel araba.
Eyvallah abicim, eyvallah. Köprünün üzerinde neye bakıyorsa o da öyle. Herhalde canlı radar kardeşim, o da canlı. Oo, kaza almış lan burada. <laughs> Biz de anam et. Önümüze bakmazsak burada da kaza olur. 4 tane kazalı araç var artık. Arasam da dünyayı başka bir ben yok. Mütevazi olmak lazım. O zaman hep birlikte. Ne oldu, pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Lan moruk ne haber lan? Aa! Ulan Hayat Mix bugün harbi iyi patlıyor ha. Hayat Mix'e bugün kim geçtiyse kardeşim uçuşa geçti kardeşim Hayat Mix'e geçen ana. Oturmaya mı geldik? Yak sirenleri. Ulan Hayat Mix harbi patlıyor bugün ha. Uzun zaman sonra Hayat Mix'i bu kadar coşkulu görüyorum arkadaşlar. Baya mutlu oldum ya. Bir aralar Hayat Mix bile efkara vurmuştuk. Şu an oh oh kıvırtıyor yani Hayat Mix. Bak bak. Oh oh makaslara gel. Anam gişeden geçemedim lan ilk defa. Bence arabada sıkıntı var arkadaşlar. Bende değil. Araba sıkıntılı. Ulan gerçek hayatta Hayat Mix'in frekansını bulmam lazım arkadaşlar. Onu kaydedeceğim, arabada dinleyeceğim gerçekten. Bu kadar mükemmel bir radyo olabilir mi ya? İnsana enerji veriyor. Enerji, enerji, azıcıkça sinerji. Dışarıda hayat var bir dostlarımın hepsine giriyoruz arkadaşlar. Önümüze gelene bin tekme kardeşim. Önümüze gelene bin tek, Allah belanı tekmeler bize. Neyse eve az kalmış arkadaşlar. Biraz insan gibi sürmeye çalışacağım artık. Sago! Hayat bir gün, o gün bugün bro. Kimse için değmez be, takma kafana be bro. Işıklar sönünce karanlık oluyor of. Çünkü korkunun ecele faydası hiç. Ne oldu diyene cevabım hiç. Eline ne geçer aklına takarak ha. Birinden kurtulsan öteki dadanır of. Ulan dayanamıyorum, Sago'yu duyunca söylemeden dayanamıyorum arkadaşlar ya. Gelme üstüme gelme, ağzına tükürdüğümün seni. Sonra kaza yapınca ben suçlu oluyorum. Git yolları temizle sen enayi. Evet arkadaşlar, İstanbul'daki evime de gelmiş bulunmaktayım. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Videomuzun burada sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Audi'mizi yaptırdık sonunda hurdalıktaki. Efsane de oldu gerçekten, görüyorsunuz. Ben aşık oldum arabaya arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Dillerin yalanlarından, iftira bataklarından, bileğimdeki prangalardan cana tak etti ama...